Kızım. Arun kızıma ulaşmak üzere. Biri zamanı durdurdu. Lanet olsun! Kraliçe.
Gerçekmiş. Hepsi gerçekmiş. <laughs>
Tork buna inanamıyor. Az sonra kayıp prensesi göreceğiz. <laughs>
Çok güzel.
Sen
Sen bir peri misin?
buraya nasıl geldin?
Annemi görmeye geldim. Benim annem de bir peri.
Prenses.
Annem nerede?
Olamaz. Seni saklamam gerekiyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Onu buradan götür Keyra. Gel.
Tork! Nerelerdesin gene? Yeryüzünde neler oluyor bunlar ortalarda yok. Tork! Tork!
Çekil önümden kraliçe.
Bunun için beni öldürmek zorundasın.
Ona hiçbir şey yapmayacağım. Sadece güneş ülkesinde kalmanızı istiyorum.
Bunları daha önce de söylemiştin.
Tork kayıp prensesi Yüce Efendi'ye kendi elleriyle verecek.
Gel.
Ya bırak beni, bırak.
Gel.
Ya anneme gideceğim.
Hayır canım. Annen gelecek ama şimdi seni saklamak zorundayım.
O annem değil mi? Ya bırak.
Prenses. Gel.
Annemi görmek istiyorum.
Gel lütfen.
Ya. Ya. Of.
Peri kızı! Peri kızı dur!
Tork! Neredesin? Ne zamandır seni arıyorum.
İris burada ne arıyor? Yoksa kraliçenin kocasını öldürdün mü?
Ah, tam öldürecektim. Kraliçe zamanı durdurdu. Hemen zamanı yeniden başlatmalısın.
Ama kayıp prenses.
Bırak şimdi kayıp prensesi. Aklını kullan Tork. Eğer zamanı yeniden başlatırsan kraliçenin kocası ölecek. Sevgi bitecek, hiç gücü kalmayacak.
O zaman hem kraliçe hem küçük kız Arun'un emrine girecek.
Aferin Tork. Koş hadi gidelim, koş.
Ne yapsam başaramayacaksın. Kızın artık elimde.
Buradan hemen gitmelisin. Hadi canım, beni dinle.
Of.
Acele et Tork, acele et.
Tork şimdi zamanı durduğu yerden başlatacak. Zaman çözülsün. Zaman yeniden akmaya başlasın.
Yeter artık kraliçe. Bana engel olamayacağını ne zaman anlayacaksın? Bırak inatlaşmayı.
Bu kapıdan geçemeyeceksin Arun.
Bak söz veriyorum canım. Annen seni görmeye gelecek. Eğer onu birazcık seviyorsan buradan git.
Tamam.
Aferin sana. Hadi birlikte gideceğiz. Ben sana yardım edeceğim.
Kızım kurtuldu. Onu yakalayamadım. Kızım gitti Arun. Kurtuldu.
Ama kocan öldü.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.